Merhabalar. Selamünaleyküm. Dostlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ay, uykumu alınca mutlu oluyorum. <laughs> Ne alaka? Ya işte Yunanistan'a ben hadiselerden bir yıl önce gitmiştim. Eski Yunan futbolcu beni şey yaptı, bu parçaları tavsiye etti. Selanik'e gitmiştim. Mübadeleyle Rum köyü olmuş. Gümüşhane'den gelen Rumların köyü olmuş. Niko dediğim kişi de Gümüşhane'den dedeleri gelmiş. E, tanışmamıza vesile olan abimizin de babası işte o köyden Sakarya'ya geçmiş. İlginçtir. E, babası yaşıyordu. Yani yüz yaşını geçmiş olmalı ve geçmiş gerçekten. yüz beş yaşındaydı. Abinin babası. Abi de kırk yaşlarında. Yani altmış yetmiş yaşlarındayken babası doğmuş. Ee, güzel bir dostluk olmuş. Ben de bu vesile gittim yani. Niko'yla, Niko'nun doğum gününü kutladık. Evinde kaldık. Elizabeth ismindeki, Elizabeth de herhalde annesinin yaptığı marmelat, reçel. Tabii tadımlık ben yiyorum. Şeker hastasıyım biliyorsunuz. Neyse çok çok iyiydi. Dolaştık. Acayip acayip yerlere dolaştık. Yıllar sonra yine karşılaştık. Bu sefer mübadeleyle Sakarya'ya geçmiş olan abi iki yıl içeride Medrese Yusuf'e kaldıktan sonra ehli Meriç olup bu sefer Nikolara gelmişti. Dede memleketlerine bu sefer muhacir olarak gelmişti. Muhacir, ters muhacir yani. Yani aslında onların hikayesini yazsam bile değer yani. Bu Niko da gönlünü açmıştı, onlara bir yer tutmuştu. Acayip bir şeydi ya. Ben Almanya Stuttgart'ta e, grubu Yunanistan'da oraya götürdüm. Bizi nasıl ağırladılar. Geziye gö- götürmemin nedeni bir muhacir ziyareti sabah akşam. Gündüz de kültürel geziydi. Hiçbiri unutamıyor yani. Niko'ya misafir oldum. Niko'nun bir de güzel restoranı var. Bize balık ikram etmişti. Bak inşallah korona meselesi hallolsun. Birlikte gidebiliriz yani. Nikolar ağırlamaya dünden razı. Hem de Yunanistan en güzel yerleri. Edessa. Hani Urfa'ya da adı verilmiş olan Edessa. Urfa'nın eski ismi. Öyle güzel ki. Büyük İskender'in çıktığı yerler. Çocukların geçtiği bölgeler. Dağlık, kayalık. Bakar mısınız? Burada dağlık, kayalık yok. Acılı ayran ne oldu abi? <laughs> Acı kahve içiyorum. Daha en iyisi acı kahveymiş. Ah, kahve çok güzel ama. Acı ayran öyle bildiğiniz gibi değil dostlar. Ayran fermentesi. En az bir hafta bekleyecek. Hatta rahmetli annem iki hafta bekletirdi. Ben de merak ediyorum. Annemin katmadığı şeyleri kattım. Şey yoktu mesela. Geniş yapraklı olan neydi? Bir dakika, semizotuydu galiba. Dereotu katmıyordu. Onu da kattım. Hani yoğurtlanabiliyor ya. Almanya'dan grupla gitmiştim. Stuttgart. Yani bir gidelim, ziyaret edelim. Çocuklara oyuncak götürelim. Yardımda bulunalım. Çok güzide bir düşünceyle gidildi. Ben de onlara teklif ettim. Kültürel gezi yapacaktık zaten. Sürekli gidiliyordu. Bir de Eyüp Hocam bizi oraları gezdirsin diye. Ee, yani ekstra bildiğiniz profesyonel bir rehberlik değil ama her şeyimi tabii karşıladılar. Sağ olsunlar, uçak, uçak, uçak gezi falan. Ben de onları çok sürpriz yerlere götürdüm. Hatta bir tanesine söyleşi de yaptık. Hatırlayanınız vardır belki. Kavala Kalesi'nde. Çok hoş bir sohbetti o. Ee, ben biraz Herodot Cevdet gibi anlatmıştım. İşte o, o zaman Edessa'ya şeye gitmiştik. Niko'ya gitmiştik. İşte bu Niko bu Yunan parçalarını bana şey yaptı. Kader ya. Vallahi ben buna çok ciddi inanıyorum. Hiçbir tereddüdüm yok ya. Bu Niko denen Yunan milli takımının futbolcusu yıllar önce ben Türkiye'de bir futbolcuyla tanışmıştım diyor. Kadere bakar mısınız? Onun dava arkadaşları yolumuz kesişti diyor ya. O bile şaşkın. Bu Büyük İsmail'di. Erzurumlu Büyük İsmail. Galatasaray'da o şehrayı açan kişi. İlginçtir yani. Maçtan sonra dostlukları oluşmuş. Kadere bakar mısınız? Yıllar sonra birileri gelmiş ve kalbi birlikte atan o Büyük İsmail'le olan dostlar gelmiş. Daha sonra işte benim de yolum düşmüştü. Ve o kadar bizi sevmişti ki Niko, çocuğunu Sarıyer'deki kolejimize yazdırmıştı. Aman yarabbim. Yunanlar bize Türk dölü diyorlar derdi. <laughs> Her hiçbir muhacir böyle kabullenilmez ya gitti ülkede. Paylaşmayı sevmez insanlar. Ay, Yunanistan'da tanıyanlarınız çok olmuştur. Kesinlikle ben bu sefer önden yazdım. Nasıl olduysa birazdan kahve söylesi yaparız diye bir on dakika önce. Ya gitgide gitgide kıvama varıyor ya el kabiliyetim. Dostlar. Ben niye evde kaldım? <laughs> Aklıma. Niyeyse iyi kahveyle bu mevzu niye paralel gidiyor? Türkiye'de bir dakika. Evet dostlar. Ay ay dostlar. Üşüdüm. Mont aldım üzerine.
Evet. Acı ayran yerine acı kahve. Ayranı yaptım. Hiç kap bulamadım. Biliyor musunuz bizim bidonlardan bulamadım ya. Burada öyle mantık yok. Türklerin vardır da evlerinde satışta yok yani. Çok pratik halbuki. Görüyor musunuz? Bizim coğrafyamızda olmazsa olmaz bidon. O turşu bidonu falan. Burada yine oryantal kültürleri olmasına rağmen ne Arap'ında ne Afrikalısında vardı. İşte kültür farkı böyle bir şey, her şey. Yani bunun eğitiminden geçmesen de bütün coğrafyada benzer şeyler oluyor Türkiye'de. İnanın Türkiye'de büyüyen Yahudi de, Türkiye'de büyüyen Ermeni de, Türkiye'de büyüyen muhtelif milletlerin de yemeden, içmeden, davranışlardan çok benziyor yani. Zaten milliyetçilik de yakın kültürler üzerinden sen şu milletsin dendi. Tabii din, din farklı olduğu için o biraz tutturmadı. Onun için e, Türk gibi gözükmeyenlerin nedeni ki aslında diğer Türk denilenler de e, araştırılmaya e, gerekiyor, gerekiyor. Türk denince Türk olunmuyor çünkü Orta Asyalılara çok da benzemiyoruz. Bir parçamız oradan gelmiş olduğu o kadar belli ki. Bırakın yani sloganları, metinleri, yazılmış propagandaları. Gerçek yani fizik yapısı yani. Seni burada görüp de aa Kazak mısın, Kırgız mısın diye bir tahmin yürütene hiç rastlamadım yani. Velhasıl ama görüyorsunuz yedi yaşında okula sokuluyorsunuz. İşte bahsettiğim üzere Fransa'nın güneyinde tamamen Fransız e, pazarcıların olduğu çok kalite bir pazara uğramıştım. Halisane, harikulade peynirler vardır ki Fransız peynirleri meşhurdur. üç yüz küsür çeşitli peynir olan millet denir. Orada çarşıda geziyorum ediyorum. Bir anda bir baktım Türk yemekleri. Bildiğin dolma, bildiğin işte o sarma, bildiğin baklava gibi yemekler. Allah Allah, Türk müsünüz dedim. Vous êtes Turc. Hayır. Hayır. Je suis, yani I am Armenian dedi. Ermeni işte aynı yediğimiz içtiğimiz, hani böyle güncel tartışmalarda yer alır ya, işte yoğurt Türk'ün mü Rum'un mu? Ya, o konuda tartışma mı var diyebilirsiniz. Halbuki Batı'da, özellikle Amerika'da yoğurt Grek olarak bilinir değil mi? Ve bir abimiz yoğurtta bir numara oldu galiba. Grek isimli yoğurduyla oldu yani. İki, baklava tartışması. İşte bu tartışmalar modern zamandaki son düzleme üzerinden yapılan tartışmalar. Eğer biz beş yüz yıl önce yaşasaydık o zaman yaşayan dedelerimiz gülümserdi.
Türk'ü, Rum'u, Ermenisi, Çerkezi, Yahudisi. Çünkü iç içe ayrı bir şey yok yani. Nasıl bidon kabı, e, Türklerin bak burada bidon kabı yok. Bak bidon kabı bulamamak bana nasıl dokundu görüyor musunuz? Üzerinden felsefe yapıyorum. Buna bidon felsefesi değil. Bidon nasıl oryantal hayat yaşamalarına rağmen Arap'ında, Afrikalısında yok. Bizim kültürde var. Demek ki çok da Türk olmadığı için hacimli o bidon getirilmiyor buraya. Ee, işte e, aynı coğrafyada yaşayanlar bir şekil o aynı kabın şeklini alıyorlar. Merakları, ilgileri, heyecanları aynı. Hatta e, Türkiye'de birbirinden çok uzak yaşayan laik kesim, dindar kesim de aslında ortak noktalarımız aynı. Çay içme gibi değil mi mesela? Yani Türkiye'de birbirini yiyen, birbirini ortadan kalkmasını arzulayan, nefret eden, iğrenti duyan acayip bir şekilde, acayip bir şey bu. Ama aslında alışkanlıkları çok benzer. Benzeşenler e, arasında ihtilaflar olur zaten. E, kahvaltı çaysız olmaz mesela, değil mi? Bu konuda bir sürü gizli kamera şakaların falan izlemişsinizdir yani. E, ben kaç defa bunu seyahatlerimde yaşadım yani. Suriye'ye defalarca gidiyordum. Ya diyordum, e, bak biz Türkler, <laughs> biz Türkler e, çayı e, birlikte yeriz. Ka- e, şeyle içeriz, e, yeriz çayla. Kaç defa ya şu günümüz Arapları var ya, of, dedelerine hayranlıkla tarihçi oldum. Bunlara, bunlar da beni felsefeci yaptı yani. Beni nasıl çıldırtıyorlardı. Velhasıl ben de yeni Grek müzik açayım diyecektim. Nikon'un bana verdikleri. Sonra ee, kaç defa gittim halde tutturamadılar biliyor musunuz? Ya çay önce geldi ya yine sonra geldi. Çay önce dediğim de ne biliyor musun? on on beş dakika. Macaristan'a gittik. Ecdadın yüz altmış yıl kaldı yere. Ya o kadar anlattık anlattık. Çay önce gel. Onlar da anlam veremiyor. Çay geldi, inanır mısınız? Böyle koca bardak. yirmi dakika sonra kahvaltı geldi. Çay buz gibi olmuş. Çünkü, çünkü bak ortak kültür kortekslerinde yok yani bu. İşte ama halbuki Türkiye'deki laiki dindarı, Türkiye'de yetişmiş Rumu, Ermenisi, Yahudisi. Benzeşir yani, ortak kültür yani. Burada da bir müddet sonra insanlar aynı kaba giriyorlar yani. Yani aynı coğrafya, ortak şekillenmeye. Bakın ama burada ilginç şeyler var beni düşündüren. Aslan güzel söylüyorsun. Yani mesela son dönemlerde çok konu oluyor bizim kendi içimizde. Noel, Christmas çocuklarımıza nasıl anlatacağız? Durumumuz, bakışımız nasıl olacak anlatımları veya farklı. Hele bu son zamanlarda benim son tweetlarımı göreniniz var mı bilmiyorum. Bu L B G T ile alakalı olsun. Gibi gibi meseleler mesela çok konu oluyor.
Ee, bizim dünyada psikologlar çıkıyor, pedagoglar çıkıyor. Bu Batı dünyasına has, ya dinlerine ya geleneklerine has. Yıllarca bizim uzak kaldığımız mevzular çok konu yapılıyor. Neden yapılıyor? Çünkü bu, okumuş bir arkadaş kitlesi geldi buraya. On binlerce geldi. Ee, geldi, bu sorular ayyuka çıktı. Peki ben şunu soruyorum. Burada benim arkadaşlarımdan önce gelen arkadaşlarım da vardı. Peki o dönemde niye bu kadar öne çıkmadı? Hocam bu kadar işte pedagog, psikolog yoktu mu acaba? Yoksa bu kadar gurbetçiyle hemhaldik. Hizmet dediğimiz gurbetçiye endeksliydi. Etüt merkezlerimiz, okuldaki öğrencilerimiz, sohbetlerimiz falan. E zaten bir kendi içimizde bir e, şeyimiz, fanus içindeydik, bir korunaklıydık diğer kültürlere karşı. Çocuklarımızı bir şekilde tamamen koruyorduk. Kur'an kursu, eğitim ve böyle olunca da ihtiyaç olmuyordu mu acaba? Ee, ki bu ikinci şık olsa gerek. Çünkü gurbetçiler tamamen çekilince senden, biz bize kalmak da yetmiyor. Artık etüt merkezlerinde hayır üzerine hayır elbet. Fransızı var, Arabı var, siyahisi var. Ama bu iç içelik çocuğun yanında görüyor, bütün arkadaşlarının köpeği var. Sen yıllarca köpekten tiksinmişsin belki. Uzak kalmışsın belki. Ama çocuğunun o yüzünü buruşukluğu, baba bana da köpek al, alır mısın falan, anne falan. Annenin fendi babayı yendi yine falan. Tamam mı? Çocuğun üzerinden bir bakıyorsun. Yani gibi gibi yani e, iç içe yaşam, işte Christmas'ler, evlerini süslemeler etmeler. Yani bu olsun olmasın tartışması yapmıyorum. Sadece daha dün sorulmayan ama bugün sorun olarak görülmeye başlamasını. Yani bu kültürdeki Christmas'ler artık konu oluyor bizim dünyada. Bu bile bunun tezahürü yani. Bir e, etkileşim başladı. Yani ben çok yönlü hayır görüyorum. Ama burada dengeyi iyi korumak gerekiyor. Ne eski kendi fanusu, gettosu. Getto görün ya, getto görün. Böyle gettoya kurban olsun da diyebilirsiniz yani. Ha Alaşehir, ha Ataşehir, özür dilerim. Ha Ataköy. <laughs> Arkam ormanlık işte, geçen Hasan'la dolaştım. Velhasıl getto biraz şey yani, özellikle Yahudilerle alakalı eskiden Orta Çağ'da kendilerine has kapalı bir yaşamları vardı.
Şimdi arkadaşlar gördüm, soru da sordum. <laughs> Bir dakika, geride mi kaldı? İşte bu gettolaşma arkadaşlar bir e, sorun elbet. Sorun kendi değerlerimizi koruma, çocuklarımız işte dejenere olmasın diye. Tabii bu düşünceye kimler girer? Kendini iyi yetiştiremeyen, tembel kalmış olanlar. Sürahi boş, bardağı nasıl doldursun? Ebeveynler boş, kendi kültürüyle hemdem değil, ortaya çıkacak sorulara cevap verebilecek niteliği yok. O zaman ister istemez ne oluyor? Bu sefer muhafazaya giriyor. Aman çoluk çocuğumun aklı kafası karışmasın diye. Çok iyi kendini yetiştirmiş olsaydı çekinir miydi yani? Çocuğunu, çocuklarını sürekli besleyebileceğini bilen bir insan gettoya girer mi yani? E, velhasıl bu inancının ina, zaten o inancına olan kuvvetliliği de gösteriyor. O gettolaşmanın bir zararı var. Fakat bu seferki tehlike de şu olabilir. Özgürlüğü sınırları olmayan olarak algılama. Yani muhafaza edileceklere bile böyle bir pejoratif, bir, bir indirgemeci, bir küçümseyici bir bakış. Ee, sanki bütün sorunların kaynağı e, muhafazakar değerlermiş gibi. Bak hep söylüyorum, hep söylüyorum. Eğer biz Jön Türklerin dönemini yaşasaydık, oturup şunu konuşabilirdik. Ya bizi din, diyanet geri bıraktı veya dinin ortaçağ yorumları geri bıraktı. Ee, o, buna hak verilebilirdi bir noktada. Neticede e, denenmemiş bir dönemin öncesiydi yani. Ama aradan yüz elli yıl çok sular aktı. İktidarlara geldi. Bırakın ortaçağ dini yorum, din tamamen reddedildi. E, metafizik e, öncüllerimiz okullarda hiç anlatılmıyordu. Kur'an kurslarında üç ay, o da yarım yamalak bilen hocalar tarafından, o da yani çok değerler eğitimi değil de nedir işte Kur'an öğrenme falan, böyle birkaç fıkhi bir şey bilme, namaz, oruç, otuz iki farz gibi. Bunun ötesine geçmiyordu. Çelişkili bir hayatımız vardı. Ev içinde başka, okulda başka. Ee, ne oldu? Ee, uzun yıllar dinin reddedildiği bir hayat, e, Arap ülkelerin çoğu da dahil olmak üzere aşırı laik rejimlerde din diyanet yok, bilin yani. Ne Serahsi var, ne Taftazani var, ne Şirvani var, ne Seyyid Cürcani var. Yani bu Osmanlı'nın iç iç olduğu e, şeyler medreselerde. Ne İmam-ı Azam Hanife var, ne İmam-ı Maliki Muvattası var ki Fransa'nın şer'i kanunların bir bölümü İmam Maliki Muvattası'ndan alınmaz. Desem şaşırırsınız. Biz fıkıh deyince namaz, oruç, abdest falan algılıyoruz sadece. Hayatın her da şeyi var, hukuk yani. Sosyal neydi, to, Borçlar Sözleşmesi gibi, miras gibi Fransa'da konu olur. Geçen hatta iyi bir konu oldu. Fransız kanunlarında şeriat izi diye bu konuda makaleler var. iki yüz yıl önce Napolyon Mısır'a gittiğinde İmam Malik'in Muvattasından alınma. Velhasıl yani denmiyor ki hepsini reddedelim, hesaplaşalım. Bir, tamamen red zaten şey rezalet bir şey yani. yüz elli yıldır yaşadık, iyice çamura soktu. Ee, eskiden doğuya gelen, yüz elli yıl öncesine doğuya gelen seyyahların ekseriyeti gerçekten kalemi dürüst olanlar toplumu övüyor. Yöneticilerin yolsuzluklarını, rüşvete düşkünlüklerini, ne bileyim kabalıklarını anlatsalar da halkı ayrı tutuyorlar. Çok ilginç yani. Balık baştan kokuyormuş gerçekten. Fakat ne olduysa bu yüzyılda da materyalleşti yani. Ve şu anda dini diyaneti suçlayanlar kağıt üzerinde kendilerine çok haklı dedirtebilirler. Hani geçen dedim ya, sayın bir pedagogumuz işte dünya onların olsun, ahiret bizim olsun tembelliğe sevk ediyor. Kağıt üzerinde bu retorik çok mantıklı geliyor. Harika, gerçekten doğru. İslam dünyası bu yüzden <laughs> geri. Ya Allah aşkına gel sahaya inelim ya. Eğer benim adıma bir ekol denirse çok basit. Ben sahacıyım. Sahada yaşananım. Hani dedim ya, milliyetçilik adı altında bizlere birçok şey üfürdüler, propaganda yaptılar. Halbuki beni Orta Asyalılarla benzeten yok. Gerçek fizyonomi yapımız tarih kitaplarında bir yılına bizim zihnimize boca edilen milliyetçiliği tarumar ediyor. Benim kanımda Ön Asyalı kaç tane milletin kanı var. Bunda eminim yani. İspatlamak için en son ben de D N A'mı göndereceğim. Şu anda anlaşılıyor. Velhasıl dostlar, bu da bir propaganda. Olabildiğince dinden uzak bir hayat yaşanıyor. Olabildiğince materyalist ve olabildiğince dünyaya tamahkar. Ya keşke böyle olsalar ya. Dünya onların olsun, ahiret bizim de ahlaklı olsalar. Kur'an'ın bütün terbiyesini takınsalar. Tamam, insanları kul hakkına geçmese, girmeseler, korksalar, zalime meyletmeseler, e, haram helal her şeye dikkat etseler. Allah aşkına ya, Kur'an'ın yüzüne bakan olmayan bir toplumadan dolayı biz dini e, yani uzak durulan bir mefhum suçlanıyor. Bak gerçek sahada işlenen bu. Ama ne bileyim herkesin gözü önündeki bir gerçek görülmüyor. yüz elli yıldır denendi, iyice berbat ettiler yani. Velhasıl Türkiye'de ilk defa gerçekten dine öyle böyle en azından toplumdan çok daha fazlasıyla dinle meşgul olan benim yakın arkadaşlarım oldu. Sofraya oturdukları zaman, çekirdek tıkla, tıklattıkları zaman Hazreti Peygamber'in hayatını anlatıyorlardı. Sahabelerin fedakarlıklarından konuşuyorlardı. İhtilaflarını sahabe örneğiyle çözüyorlardı. Masadan kalkarken sahabenin yaptığı fedakarlıkla kalkıp uzak diyarlara hicret ediyorlardı onlara benzemek için. Ve gerçek dindarlıkla birlikte bir baktık, modern çağda barışık bir nesil çıktı. Ayak uyduran bir nesil çıktı. Ya bugün bir doktorun, beni bugün eklemiş Twitter'da, e, dünyada sayılı Dergilerde yazısı çıkan, bizi taşralardan çıkardı dindarlık ya. Bu nasıl bir e, akıl körlüğü, bu nasıl bir görememezlik, bu nasıl propagandaya pabuç bırakmak, gürültüye. Allah aşkına dini sopa gibi kullananlarla bilimi sopa gibi kullanan ama iki tarafta ne biri dini din içselleştirmiş ne öbürü bilimde hiçbir şey ortaya koyamamışların lakırdıları bizi böyle etkiliyor. Bugün sopa din, dini istismar edenin elindeyse öbürünün yanında öbürüne sataşıyoruz. Dini yorum bizi geri bırak. Hayır, dinle barışıklık bizde bir ümit ortaya çıkardı. Ben bunu her yerde haykıracağım. Bugün sahtekarı arkasına alıp kendi fikrini güçlendirmeye çalışsalar da sorun dinden orta çağ hayır. Kardeşim, insanlar okumuyor. Ne fıkıh yenileme bizi düzeltecek ne bir şey. Eskiden fıkıhla hemdem olanlar Rum'la, Ermeniyle, Yahudi'yle yan yana Yeniköy'de, Tarabya'da, Çengelköy'de, İstanbul'da yarısından çoğu Müslüman olmadığı bir ortamda yaşamayı öğrendi. Bugün fıkıhtan uzaklık dini Hristiyan Yahudi'yle kavgaya indirgedi. Allah aşkına sorun fıkıhta değil. Vallahi değil. Tabii ki elden geçirilmesi gereken bir alanlar var. Ama o da yenilenmemizi gerektiren en basit şey fıkıh. Yok işte seferili, işte ne bileyim üzerine tekrar eğilirsin. E, artık transportların, taşıma araçlarının kolaylığı dersin. Onları yaparsın fıkıh. E, fıkıh değil yani bizim yenilenmemiz gereken. Ama oturuyorsun bütün yenilik onlar onun üzerine insanlar kafayı yoruyor. Halbuki sorun o değil. Ama bugünlerde çok yakışıklı geliyor. Yani dünya onların, ahiret bizim olsun düşüncesi tembel bırakmış Müslümanlara. Hayır, hayır, hayır. İnsanlar nasıl tamahkar dünyaya. Hiç de ahiret onların olsun diyenlere rastlamadım. Ama bu sözü sürekli tekrarlayan, sofralarda oturup da birbirimize hatırlattığım arkadaşlar e, öyle e, bilimsel şeylerde nitelikler kazandı ki, birisi bilmem ne modüküler, e, nükleer şeyde, biri bilmem hangi mühendislikte, biri bilmem sosyal bilimlerde hangi alanda. E, tesellinin en güzeli, bir psikolog tesellinin en güzeli bu cümleyi anlayamıyorsa oturup da yani insan şaşması lazım. İşte oturup böyle, ben de çok iyi retorikçiyimdir he, onu söyleyeyim. Eğer ben kişisel şöhret peşinde olmak istesem var ya, öyle çelişkiler yakalarım ki metin üzerinden. Ama İmam-ı Azam'ın sözü gelir. Ben de cedele taktırmıştım kendimi. Böyle rakipleri alt etmek için çelişkileri bulmak, metinler, sözler, sürekli tartışma meclislerinde. Ama anladım ki cedelleşme insanı nasipsiz ediyor. Güzel değerleri çok iyi ifade eden ama içselleştiremeyen. Gelin böyle insanlara bilgiler verenleri bir test edin bakayım. Eleştiriler kültür deyip eleştiren insanları ufacık bir eleştirin. Nasıl da engelliyorlar? İşte bunun gibi yani. Ben de çekiniyorum. Yani bu kısa bir dünyada çelişkiler bulmak, polemik dili ve insanları ifsat etmek, yani en kötüsü o. Çünkü insanlar anlayamıyor ki birilerinin kişisel e, zaaflarına işte E, hakikati perdelediğini. Neyse. Bu soğuk vakitte içim biraz soğuk galiba dostlar. Hocam peki bu güzel kaynağı insanlara neden sevdiremiyoruz? Güneşi sevmeyen insan yokken neden güneşten daha çok içimizi ısıtan, daha çok yani din insanlara cazip gelmiyor? Elbette ki nefsin payı var ama sadece o değil. Mesela e, şu hadisi ben hep yanlış yorumladığımızı düşündüm. Din garip geldi, garip e, gidecek. Bir de ahir zamanda da garip olacağını anlatır. Ve bu biz garipliği mugarrip olarak yani e, dindarlar olarak algıladık. Hayır, dinin kendisi garip. Çok kolayca vazgeçilebiliyor. Bugün mesela e, dindar görünümlüyle yıllarca zorba dinsizlerin ittifakıyla bize zulmediliyor. Fakat sadece dindar olandan dolayı dine karşı bir soğuma var. Önde güzel Kur'an okuyan bir ülke lideri var sözde, perdeliyor arkadaki zulümleri. Halbuki otuz yıldır zulmetmek için her türlü çırpınışı yapan insanlar bu güzel perde sayesinde arkada Kur'an kursu öğretmenlerini içeri atıyor, cezalandırabiliyor ve bizzat fiili cezalandırmalarda en çok onlar var mesela. Birçok arkadaşımdan dinliyorum. Ee, birçok emniyet müdürü diyor yani Ramazan'da karşımıza sigara içip üzerimize şey yapan edenler, tipler. Hani bu aynı mantaliteyle öbürüne kızıp ya en kötü şey dinsizlik falan demiyorum da işte e, sadece diğer sahtelere bakıp onlar üzerinden dine soğuma yaşıyoruz. Velhasılı kelam e, bu bugün için öyle ama yani evet din gariptir. En ufacık bir şeyde nefse aykırılık var. Düşünsenize bugün çocuklarımızın önünde lebalep herkesin kendi elindeki görsel yayınlarla nefsini celbettiren, tahrik eden, gıdıklayan uyarıcılar var sürekli. Ve bu tahrik içerisinde e, tatmin olmak istiyor. Bu kadar tahrik ama meşru tatmin yolları kapalı. Din yasak diyor falan. Orada, orada hani nefis haylaz çocuk gibi yani kendine zararlı olana çok şey duyar, iştiyak duyar yani. Ee, şimdi burada dinin suçu mu var yani? Din bunu engellemiş. Belki uzun vadede de, şunu anlayacak yani din kendisini koruyor. Ve din bilakis propagandanın tam tersine özgürlüğü sunuyor. Seni bohemiyetten, tutsaklıktan, e, arzularının kölesi olmaktan e, koruyor. Bakın bu e,